Göz numaraların çok yüksekse çürük çıkıyorsun. Öyle dedim. Peygamber sünnetliyim dedim. Ya peygamber sünnetinden çürük çıkaramıyoruz dediler. E göz dedim. Baktılar gözden çıkıyoruz. Tiroidden dolayı beni de çürüğe aldılar. Vallahi arkadaşlar çok ilginç konulardan çürüye çıkabiliyorsun ya. Düz taban olmak, göz, taban. İşte arkadaşlar tiroid varmış. Her yerde sen varsın. TV'de senin Ghost of Tsushima serini izliyorum. Bir tarafta buradan. Abo toplam 14 olması gerekiyor değil mi? Kolay gelsin CS. Bilmiyordum bu kadar yüksek olduğunu göz numaralarının. Bir iş arkadaşım da vardı. Gözlüğünü takınca önümü göremiyordum. He, benim öyle. Yani benim 7'ye 8 bir de 1,5 astigmatım var ikisinde de. O yüzden ben hakikaten lenssiz gözlüksüz şeyim. Kendinize iyi bakın falan deyip uzaklaşıyorum böyle. O böyle dizilerde falan gözlüğü olmayınca şey olan tayfalar var ya. Hani yanlışlıkla annesinin yatak odasına giriyor böyle. Onun yanında uyuyor falan hani böyle. O derece yani. Ben de gözlüklüydüm. Muayene eden doktor hiç sormadı mı kaç numara diye. Ciddi mi bu olay? Bak yeme bu sefer bizi. Çok ciddi bir olay bu. 3,5 derece gözüm bozuk benim. Arkadaşlar 3,5'tan falan bir şey olmuyor. Galiba hem numaran yüksek hem de astigmat ya da hipermetrop gibi göz yuvasının şeklinin bozuk olmasıyla alakalı bir sıkıntın varsa oluyor. Yani gözlük takıyorum ben de ya filan noktasına geliyorsanız oradan yemez. Gözlüklüysen paşa paşa gidiyorsun. Benim harbi gözlerim cidden bozuk yani. Yiğitcan demiş ki çizdirmeyi düşünüyor musun CS? Arkadaşlar bir 6-7 sene önce sordum ben onu göz doktoruna. Dedim ki ne diyorsun başkan, yani ben bunları tutayım mı çizdireyim mi ne yapayım dedim. Dedi ki senin göz numaran ve hastalığınla sen çizdirsen de yine 1,5-2 numara kalır. Onun için gözlük takman gerek. Yani bir kere çizince üstüne bir kat daha çizemiyoruz. Dedim ki ben şimdi de lens takıyorum. Yani 6-7 numaraya da lens takılıyor. Evet. E, yani gözümü çizdirip ameliyat olursam da lens takacağım. Evet. Dedim o zaman sağ ol ben çizdirmeyeyim. Yani niye bıçak altına yatayım? Yani tümüyle sıfırlayamıyorlar benim gözlerimi.
Yurt dışındaysak ne olur peki askerlik işi? Ne bileyim baba yiğit. Ben çürük çıktım diyorum, sen bana askerlik işini soruyorsun. İki gözün toplamı 11 olması lazım çürük için arkadaşlar. Benimki 7, ben yaptım askerlik. Faruk, o konuda çok şey dönüyor. Çok muhabbet dönüyor. Valla ben kendim nasıl yaşadım o süreci size anlatayım. Yani şeye gittim. Üniversiteden mezun oldum, işe başladım. Sonra gittim teslim oldum ben açıkçası. Yani şey işte tezkere geldi yani. Üniversite mezuniyeti sonrası. Gel yavrum askere şeklinde. Yüksek lisans da yok bende. Ben de dedim ulan işe mişe girmişim orada, ulan çürük mürük çıkar mıyız acaba? Hiç bilmediğim bir konu yani. Kimisi diyor çıkarsın, kimisi diyor çıkmazsın. Kilodan çıkarsın diyen var. Benim kilom askerde çürüye çıkacak bir kilo değil. Onu söyleyeyim size. Yani şey kilodan kilo muhabbeti çok yapılıyor da kiloda ciddi ciddi. Hani ben göbekliyim. Göbeklilik değil yetmiyor yani, böyle harbiden obez falan olman gerekiyor. 130-140'lar diyorlar yani. Ondan sonra neyse gittim şeye teslim oldum ben askere. Ya teslim oldum derken işte hani gittim, dedim benim tezkerem gelmiş, geç kardeşim hadi bakalım seni muayeneye göndereceğiz. Baya gidiyordum yani. Çünkü çünkü gideyim de erkenden çıksın aradan demiştim açıkçası. Sonradan bir sürü insan şey dedi, oğlum sen manyak mısın işte keşke uzatsaydın sonuna kadar falan filan, bedelli bekleseydin filan dediler de. Bende de birazcık şey var ya hani lan borcumuzsa gider yaparız lan neyin tatavası filan gibi oldum. Ama bir yandan da hani çürük çıkarsam diye gözüm kapıda yani. O da var. Şeye gittim işte. Ya neyse birliğe git yani birliğe gidip teslim olmadım da hani önce bir şeye gidiyorsun, askeriye gidiyorsun. Senin gibi gelen tayfayı toplayıp seni muayeneye gönderiyorlar bir yerde. O muayenede dediler var mı bir sıkıntın diye. E benim de böyle gözlüklerim var tabii. E gözlüğüm var falan dedim. Kaç numara dediler. Dedim 6-7. Yo 7-8 mi? 7-8. E Allah dediler GATA'ya. GATA'ya gönderdiler. GATA'da bir subayın şeyine gidiyorsun işte bakıyorsun. Yani o ölçüyor gözlerini. Kaç yıldır senin böyle? Dedim ilkokuldan beri. İşte lens mi kullanıyorsun normalde? Evet. Askerlik yapmak istiyor musun dedi. Çok zor bir soru bu. Orada da böyle şey oluyorsun. Ulan şimdi sorulur mu abi yani, anladın mı? Ne diyeceksin? Ben de dedim böyle yani tabii ki hani ülkemiz için ama bir yandan da hani şey hani <laughs> oradan da bir açık varsa okey falan. Yani işte şey diyorsun böyle, ne dedim? Yani hani sizin takdiriniz, biz tabii ki görevimiz gideriz yaparız falan gibi dedim. Yoksa şey diyemiyorsun tabii abi kurban olayım çürük ver diyemiyorsun yani. Tamam geç falan dedi, çıktık odadan. Böyle zaten çok şey yani nasıl diyeyim?
Öyle zaten şey gibi olmuyor. Ya askerlik yapan ya da askerlik sürecine giren herkes bilir. Öyle şey gibi değilsin yani. O hoş geldiniz Can Bey falan gibi değil yani o konu. Hani şey geç. Geç bakayım şöyle falan. Neyse ben de böyle baktı adam, ben de böyle diyorum hani işte sizin takdiriniz komutanım, işte hani işte artık ne deniyorsa tıp sağlık bilim falan dedim. Sen geç şöyle falan dedi. Hiç şey bilmiyorum yani. Hani çıktı mı çıkmadı mı, ne oldu, gidiyor muyuz gitmiyor muyuz? Gidiyorsak çünkü anama babama gideceğim, diyeceğim ki ben askere gidiyorum ha diyeceğim. Gideceğim. Üniversite mezunu olduğum için belki asteğmen mi yapabiliyorsun şu şey olunca? Üniversite mezunu olunca. Bir dönem bunu çok biliyordum arkadaşlar da şu yaşımda artık o kadar hatırlamıyorum. Neyse. Sonra bir heyetin karşısına geçiyorsun. O heyette böyle GATA'dayım ben bu arada. GATA olduğu için tabii inanılmaz kalabalık yani. Böyle bir heyetin karşısına çıktım. İşte gözler kaç numara? 7-8. Devam et falan dediler. Tezkere verip yolladılar. That's all. Duruyor tezkerem hala yani. Ama şey tarzı tezkere benimkisi. Seferberlik falan olursa kör mör. Senin de eline bir bıçak veririz en azından. Hani seferberlik olunca şey gibiyim ben. Yine bana tüfek vermiyorlar ama en azından hani böyle elimi gözümle kapatıp böyle hani sen burada dur, gelene geçene salla falan. Hani sentry olarak görev yapabilirim belki bir yerlerde. Rainbow Six'te var ya kaçanka, bir yere geçip böyle duvar kuruyor, gelene sıkıyor sadece. Hani kim kıpırdarsa sıkıyor. Öyle bir görev falan yapabilirim herhalde yani.